Vasiyetine rağmen toprağa verilen Seyfi Dursunoğlu'nun cenazesini ve bu vasiyetlerin neden yerine getirilmediğini Terzi Yamağı Barbaros Şansal değerlendirecek. Kendisi şu anda telefon hattımızda. Merhabalar, bültenimize hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar. <clears throat> Seyfi Bey'i ben 1970'li yıllardan Kulüp 12'de çalıştığı dönemden beri şahsen tanırım. Hatta Yaratıcılık Asla Demokratik Değildir başlıklı 2023 Hikayeler serimizden Bir Yıldırım Mayruk Defilesi'nde de baş manken olarak yer almışlığı var. Dostluğumuz vardı. Mükemmel bir insandı. Kaybı Türkiye için büyük bir kayıp. Asıl konuya gelince tabii ki hassasiyetleri nedeniyle mal varlığını ve birikimlerinin tamamını Türkan Saylan Vakfı'na, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bıraktı ve bugün ailesinin yaptığı açıklamada sonuna kadar bu kararın arkasında oldukları yönünde. Yani bir miras davası açmıyorlar. Ancak Türkiye Cumhuriyeti kanunlarında biliyorsunuz veraset kanunu, vasiyet kanunu yok. Yani siz hukuken yazılı yaptığınız verasetlerin çoğu da geçersiz kabul ediliyor. Reddi mirasın bile %30'u çocuklarına geri ödenebiliyor. Seyfi Bey'in tüm yayınlarda 25 yıldır sürekli tekrarladığı vücudunu kadavra olarak tıp fakültesine bağışlamış olması aslında Türkiye için örnek bir davranış. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde kadavra sıkıntısı çok yüksek. Bulunan kadavralarda ancak kimsesiz olarak adlandırılıp kimliği belli olmayan, çoğunlukla tabii ki kadavra kullanılan belirsiz kimliksiz vatandaşlar, kimsesizler mezarlığına gömülen vatandaşlar. Şimdi tabii açıklamalar Sayın Dursunoğlu'nun yazılı bir veraseti ya da belgesi olmadığı yönünde. Tabii şimdi bakınız, Osmanlı hukuku, Türk hukuku tartışmaları vecizi ve sözlü hukuklar üzerine inşa edilen bir Türkiye varken bence bu Seyfi Dursunoğlu'nun bedenine yapılan bir saygısızlık. Şu an Türkiye Cumhuriyeti Tıp Fakültelerinde kadavra sıkıntısı had safhada ve tıp eğitimi gören öğrenciler, özellikle cerrahi yönde yürüyenler hiçbir pratik yapmadan, insan vücudunu tanımadan mesleğe atılmak zorunda kalıyorlar. Ege Üniversitesi'ndeki bir hekim arkadaşımın bana verdiği bilgiye göre ise kadavraların jenital bölgeleri, yani üreme organlarının olduğu bölgeleri de derslerde kullanılmamaya imtina ediliyor, özen gösteriliyor. Yani anüs, fallus, vajina gibi kısımların olduğu bölgeler kadavra derslerine pek teslim edilmiyor. Kol, bacak, beden, kafa ancak kadavra olarak uygulama yapılan uygulamalar arasında. Tabii ki soru işaretleri çoktur. Bir insanın yaşarken defalarca tekrarladığı vasiyetini uygulamamak, apar topar onu toprağa vermek ne derece uygundur? Yasalar bu konuda ne der?
Sivil toplum örgütleri buna nasıl karşı çıkar? Bu tartışmalı bir konudur. Ama yaşarken bedene saygı göstermeyen bir zihniyetin ölü bir bedene saygı göstereceğini beklemek de hayalden ibarettir.
Evet, saygısızlık dediniz. Bu ilk saygısızlık mıydı? Çünkü Dursunoğlu'nun hayatına ilişkin biraz konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz AKP iktidarı ile birlikte sahneye çıkması da yasaklanmıştı. Dursunoğlu'nun hayatı nasıldı?
Seyfi Bey son derece mütevazi, tutumlu, hayatı boyunca lüzumsuz masraftan kaçınan, gösterişten kaçınan, kendi asude hayatını sürdüren biriydi. Yardımcısıyla birlikte uzun yıllardır sakin bir hayat sürmekte. Tabii kostümlü olarak şov yapıyor olması ya biliyorsunuz uygun görülmedi ve takım elbiseyle onu ekrana oturtmak istediler. O da buna daha fazla devam edemedi. Zaten çok mutsuzdu bu konuda. Ama tabii çifte standart yönünü de konuşmak lazım. Yani Seyfi Dursunoğlu'nun kadın kılığında programa çıkması, televizyonda gözükmesi uygun bulunmuyor. Ama bugün komedi programlarına baktığınız zaman Türkiye'de hala büyük reytingler alan, orada kadın kılığına girmiş birçok erkek görebiliyorsunuz. Onlar sorun teşkil etmiyor. Hatta Kadir İnanır da Pamuk Prenses kılığında film çevirmiş bir insan bizim topraklarımızda. Dolayısıyla bu homofobi, kadına şiddet, hayvana şiddet, zoofili, pedofili aldı başını gidiyor. Buna dur denmesini de çok gönülden arzu ediyorum ama beyanatlar, açıklamalar özellikle hükümet ve devlet erkanı tarafından gelenler de maalesef Türkiye Cumhuriyeti için umutsuzluk karanlıklarını biraz daha körüklüyor. Seyfi Bey kalbi kırık ölmedi. Seyfi Bey güçlü bir kimlikti. Böyle şeylerle ancak dalga geçerdi. Mizahı yüksek, ironisi yüksek. Zaten Huysuz Virjin adını da biliyorsunuz Adile Naşit'in yengesinden, Virjin'den alarak kullandı. Çok ünlü bir Ermeni şantözdü Virjin, Cumhuriyet döneminin başlarında. Onu ironi olarak kullandı. Kostümlerini kendi dikerdi. Kendi hayatında bir insandı. Bu şekilde bir muamele görmesi üzücüdür. Ama gördük ki vefatında bütün toplum tarafından hürmetle ve saygıyla anıldı, alkışlandı. Mühim olan bence cevabı veren toplumdur. Huysuz 1970'lerin, 80'lerin, hatta düşünün 80'lerin bile 90'ların unutulmaz bir karakteridir. Müthiş bir tuluat ustasıdır, müthiş bir meddahtır. Onun kimseyi kırmadı. Yaptığı espriler bile gülücüklerle karşılandı. Her zaman sonunda peruğunu çıkararak selam verdi. Gerçek kimliğine dönüşünü hep sahnede sağladı. O yüzden alkışlamaktan ve güzel hatırlamaktan başka elimize bir şey maalesef bırakılmıyor.
Biz de Seyfi Dursunoğlu'nun yakınlarına ve sevdiklerine başsağlığı diliyoruz. Işıkları içerisinde uyuması dileğiyle. Barbaros Şansal, bağlandığınız ve değerlendirmeleriniz için teşekkür ediyoruz.